Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Beaulis'in Wonders of Turkey serisinden Göbeklitepe paletini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz bunlar çıkalı birazcık oldu ama ben böyle teker teker incelemeyi tercih ettim. Bu seri bence tam koleksiyonluk, tam böyle e, saklamalık bir seri. Çünkü Türkiye'nin harikalarını çok güzel böyle görsel olarak kullanmışlar ve renklerde de bu tarihi yerlerden esinlenilmiş çok güzel ürünler bence. Bugün de sizlerle birlikte tek tek farları inceleyeceğiz ve bir göz makyajı yapacağız. Far paletlerini incelemeye geçmeden önce klasik olarak videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şöyle aldığımdan beri hiç denemedim. Sizinle birlikte denemek istedim yine. Çok güzel renklere sahip bir far paleti. İçerisinde çok güzel böyle toprak tonları, bakır tonları var ve hem mat farlar hem de parlak farlar, simli farlar yer alıyor. Aynı zamanda da şu e, marble dedikleri farlardan da yer alan bir palet ve bir tane aydınlatıcı rengi, bir tane de allığa sahip. Allığı böyle güzel yine bir toprak tonlarında bir allık. Şimdi sizinle birlikte teker teker bir renklerini görelim. Açıkçası pigmentlerinden umutluyum çünkü tüm seri zaten e, aynı yapıya sahipti. Diğer incelediklerimiz gayet başarılı çıkmıştı. Bunların da başarılı çıkacağını düşünüyorum. Renk olarak da bence çok güzel renklere sahip. Tam böyle günlük kullanıma hitap ettiğini düşünüyorum. Ben şöyle sırayla başlayacağım, sizlere göstereceğim. Ama teker teker yapıp sizi sıkmamak adına hemen şöyle kolumda deneyip geliyorum. Evet, tüm renkleri swatchladım ve az önce dedim ki pigmentlerinden yana bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hepsi birbirine benziyor. Hepsi aynı seri dedim ama gerçekten itiraf edeyim. Bence serideki şu ana kadar denediğim en pigmentli ve en başarılı palet. İnanılmaz böyle kremsi bir yapısı var farların ve çok güzel bir şekilde tam olarak far paletinde durduğu gibi renkleri veriyor. Mat renkler de çok başarılı. Parlak renkler de inanılmaz başarılı. Hatta marble rengi de şu olmalı. Evet, gayet güzel böyle yansımalarını direkt veren bir renk. Ben çok beğendim. Özellikle parlak renklere bayıldım. Far renkleri bu şekilde. Ben çok beğendim. Biraz tabii ki birbirine yakın renkler. Yani çok çeşitliliği olan bir far paleti değil ama alınır mı? Bence kesinlikle alınır. Çünkü yapısı çok çok güzel ve hakikaten böyle bakır ya da kahve tonlarına ihtiyacınız varsa far konusunda bence çok başarılı bir palet. Bu paletin normal fiyatı altmış lira olarak görünüyor ki hiç altmış liraya görmedim bu zamana kadar. İndirimlerde otuz lira ki şu anda da otuz lira. Bence fiyatına değer diye düşünüyorum. Ben çok beğendim. Bu tamamen far renklerinden oluşuyor. Şimdi allık ve aydınlatıcıyı da deneyeceğim. Onu da birlikte görelim ve sonrasında da güzel bakır bir makyaj yapalım. Bu seride gerçekten güzel olan şey her paletin içine böyle bir allık rengi, kontür rengi ya da aydınlatıcı bir renk konulmuş. Bunda da allık ve aydınlatıcı var. Diğer paletlerde kontür renkleri ya da daha farklı allık renkleri de bulunuyordu. Şimdi şu aydınlatıcıyı bir deneyelim.
Baya böyle beyaz bir renk. Tabii ki daha hafif kullanmak lazımdı. Ben birazcık renk görünsün diye boca ettim. Ama yine de güzel duruyor. Şimdi bir de allığa bakalım. Allık da tam böyle kiremit rengi, toprak rengi bir allık. Şöyle onu da göstereyim. Bence pigment konusunda bayağı başarılı. Dediğim gibi serideki en başarılı paletlerden birisi olabilir. Çünkü Kapadokya paletinde bu kadar pigmentli değildi. Ve farların yapıları da açıkçası bu kadar kremsi değildi. Şimdi böyle her parmağımı sürdüğümde sanki krem bir farmış gibi kolayca dağıldı. Şimdi sanırım bu zamana kadar hiç böyle videolarımda bakır tonlarında bir göz makyajı yapmadım. O yüzden şu bayağı bakır olan rengi kullanmak istiyorum. Ve şöyle hafif kriz bölgesini belli ederek makyajıma başlayacağım. Sanırım sadece şu iki rengi kullanacağım. Yine palette eksik olan bir şey ki tamamen bana göre eksik olan bir şey, bir baz rengi. Hep böyle parıltılı renklere yer verilmiş. Mat olarak da iki tane renk var ve ikisi de bayağı koyu renkler. O yüzden ben baz rengimi daha önce sürdüm. Şimdi hemen göz makyajıma başlıyorum. Şöyle ilk olarak şu renkten birazcık alacağım. Şöyle minicik almama rağmen bayağı rengini belli etti. Şimdi bu tamamen simli olan bakır rengi alıyorum. Parmağımla uygulayacağım. Wow. Gerçekten pigmentasyon inanılmaz başarılı. Hatta şunu söyleyeyim, bu simli farlarda ben şu an e, N Y X'in Ultimate Utopia far paletini çok beğeniyorum. Hakikaten onunla aynı ayarda bir palet olmuş. Elinize aldığınız anda direkt rengi buraya yansıtıyor. Şöyle yine iki farı karıştırıyorum. Bayağı da güzel böyle farlar birbirinin içine giriyor. Şimdi eyeliner fırçamı alıyorum. Şu birazcık daha koyu bir toprak rengi olan rengi alacağım ve kahve bir eyeliner çekiyormuşum gibi kirpik diplerimi birazcık belli edeceğim. Şöyle hafif şuraya çekiklik verdikten sonra duruyorum artık ve rimelimi sürüyorum. Rimel olarak da Sephora'nın bu mini Size Up rimelini deneyeceğim sizinle birlikte. Biraz şöyle büyük bir fırçası var. Tamamen böyle büyük gözler için, büyük kirpikler için aslında tasarlanmış bir fırça ama ben de memnun kaldım. Gayet vaat ettiğini veren bir fırça. Hakikaten böyle bir pek kirpik etkisi verdiğini düşünüyorum. Kesinlikle rimel çok başarılı. Aslında yüzüm birazcık beyazken şu allığı da deneyelim istiyorum. Bakalım yüzde nasıl duruyor. Biraz fazla pigmentli olduğu için şöyle azıcık almaya çalışacağım. Bir faciaya <laughs> sebep olmak istemiyorum. Birazcık tabii ki kendi allığım da vardı ama şöyle hafifçe en azından rengini görün istedim. Çok çok az almama rağmen gerçekten bayağı pigmentli bir allık. Mat bir allık. Böyle gözeneğiniz genişse de e, kullanabilirsiniz. Çok ortaya çıkaracak bir allık değil. E, fakat bayağı bir pigmentli. Çok dikkatli kullanın. Yoksa şöyle bir fark olabilir makyajınızda. Burayı da arttırayım. Hii, çok fena oldu. <laughs> Bu son dokunuşu yapmamam gerekiyordu. Dayanamadım yine. Biraz fazla allıklı oldum ama en azından pigmentlerini görmüş olduk. Renklerini görmüş olduk. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.